Nerede lan? Oğlum! Canıma bak! Böyle şeyler bizi öldürmez, güçlendirir. O neydi?
Mal oldum lan sonunda.
Bismillah. <laughs> Dışarıdan yeni geldin. Smoke var. Ses kasamazsın ki. Ne yapıyorsun sen? Nasıl izliyor duvarı? Bak. Baba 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 baba. Bir squad mı geldi buraya? Ve YG Jot hepsini vuruyor mu? Kanka birini ben alayım mı ya? Valla. Hilen güzel ama yemin ederim hileci beni yeni moda hapsetti ya. Yemin ederim. Yat lan aşağı. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla özlediğimiz One Man Squad serimizde sarı mumyamızla birlikte karşınızdayım. İnanılmaz kalabalık abi. Burası her zamanki gibi performansını koruyor. Oğlum herkes öne mi düştü? Bismillahirrahmanirrahim. O ne? O Emil ya, o saçından belli. Tamam, solum var bu arada. Abicim beni bloklama ya. O gitti.
Beni tutma, ben böyle sana.
Oğlum ne burası? Üf. Mermi almam lazım ama içerisi var. 13 mermi, bekle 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 bekle. İçerisi görmemesi lazım. Ay ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? 13 mermi dostlar. Sadece birini baymaya yeter bu mermi. Dur bakayım. Solum gelmemesi lazım. Beni unut. Ha, bu beni görmeyen. Bunun işini bitirmem lazım.
Merhaba kardeşim.
Ay çek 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 çek. Mermi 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 mermi. Headshot. Tamam. Of, tam ayarladım var ya, adamın ölüm şeyini ayarladım. Mermi ver. Lan mermi ver. Abicim. Ver. Burası yakınlaştı. Çok güzel başladık dostlar. One Man Squad videolarının devamını istiyorsanız tam olarak şu anda birer like at. Hiç koyma Ahmet ya, boşver burayı.
Tamam abi.
Tekrardan selamlar dostlar. Farz edin ki yaşanmadı sayalım o aşk.
Yenge Elif dedin usta.
Der ama bunu hiç yaşanmadı sayalım. Valla ben geri dönüyorum. Beni lobime geri ışınlasanız. Anana. Silah ver. Lan Victor. Abicim önüm arkam girecek buna. Öyle bir silah sıkıyorum. Evet. MX-9 sıkıyorum, duymuyorum sıkarken. Ha, etrafımı duymam lazım şu an. Bekle. Tam önüm var. Gördüm hatta. Bir dakika, bundan kurtulmam lazım bu. Ya, içeriye girebilecek potansiyele sahip bütün rakiplerimizi yok etmemiz lazım. Öldürseydin kanka harbiden ya. Bir can basmam lazım, bir dakika. Şuraya kadar izin verin. Bekle bekle bekle. Bas lan canını. Geliyor adam yakın. Dibimde. Gelmedi. Bir dakika. Ha, tamam, sakinleşti galiba bu arada ya. Şey tarafı yok. Önüm var.
Çok iyiydi ya. Canı yok. Oğlum. Victor! Bu başta vurduğum mu? Abi gözlükleri görüyor musun ya? Lucifer'mış bir de. Neren Lucifer lan sen? Senden olsa olsa Twitter falan olur yani. Ya Twitter'da olabilir ama onun konumuzla ilgisi yok. Ne diyordum dostlar? One Man diyemeyeceğim galiba bugün. Oh, ne güzel baydım lan öyle. Hareketli gir çıklar. Efektif bir oyun stiline sahibiz şu an. Adam tam duvarın dibinde bu arada. Sağ tarafımızda var dostlar ama ben bu önümdekini vur. Bismillah lan, ne alaka? Abicim. Oğlum. Sen oğlum neden buraya bug ile kafa atıyorsun? Bunu baydı bir de bak. Bak bu bana pusan. Çekemedim kili bu arada, Allah kahretsin. Neyse. Helal değilmiş bak. Helal. Bana helal kill yarıyor zaten dostlar. Bizim killlerimiz bize kalsın yeter. Solum var bu arada. Geliyor solum. Solum gelmeyi düşünüyor. Ne diyordum dostlar? One man... Allah'ım bu... Like istedikçe adam görüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Atın işte, like isteyecektim ya. Uzatmaya gerek yok. Teşekkür ederim canımsınız. Eyvallah. Güzel destek oluyor. Seviniyorum ben de. Bekle şimdi. Tam buramda var ya. Abi çıkamam ki ben buradan. Ben buradan beni yani çıkartmaları çok zor, söyleyeyim de onu. Ya sağlı sollu pusan ekipler var. Bir de çatı var. Bak bak şu sıkan çatı. Al üst patladı, bir dakika. Üstü benim almam lazım önce. Herkesten önce benim almam lazım burayı, bir dakika. Bak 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 bak. Nereden geldi lan o? Üstten atladı değil mi hemen? Bakın arkadaşlar. Geçen gün yaşadım. Siz yaşamayın diye söyleyeyim. Bir tecrübeyle yürüyeceğim oraya. Orada bir ara var. Adamlar oraya girip eğiliyor. Öyle duruyor. Orada bir eğilebilecekleri bir kadar yer var. Oradan sıkıyorlar. Bu arada altım da geldi. Büyük ihtimalle bu arkadaş oraya girdi. Ben yaşanmışlık olduğu için onu göstereceğim oraya. Dur, altımdaki buraya geliyor mu? Önce onu bir anlayalım. Gerçi ayak sesi map'te görünmediğine göre ama duyuyorum. Sol uzağım var. İçerisi yok galiba ya. Bak şimdi nereye giriyor biliyor musunuz dostlar bu arkadaş? Şu araya. Nerede lan? Oğlum! Canıma bak! Allah kahretsin seni mi? Nasıl headshot vurdun oradan bana ya? Yatmış oraya bak. Bunu da ben ilk... Bu da farklı bir yaşanmışlık olarak hepimizin hayatına tecrübe olarak geri dönecek arkadaşlar. Böyle şeyler bizi öldürmez, güçlendirir. Bir dakika. Tam bura. Ne güzel çekildin lan. Üstüm görecek beni ben buraya bakarken. Bak altım geliyor zaten. Bekle. Şundan bana güzel bir silah versene. Ver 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 ver. Ne olursa olur. Bekle. Konuşuyor bak, duydun mu Ahmet? Ahmet duydun mu Ahmet? Bu arada arkadaşlar bugün Vural kanalına, yani yeni kanalımıza film tarzında bir korku filmi geliyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani böyle yatarken, efendim söyleyeyim yemek yerken seyretmelik. Vural yazarsanız çıkıyor zaten yeni kanal, haberiniz olsun. Çok keyifli. Onun ilk bölümünü yayınladık. İzlemediyseniz ilk onu izleyin. Sonra diğerine geçin. Bir de o kanal dostlar 90.000 abone olmak üzere. Hani orada gerçekten benim size ihtiyacım var abi. Bilmeyen çok yani izleyicimin olduğunu biliyorum. Oraya bir uğrarsanız beni de mutlu edersiniz. Şimdiden her birinize teşekkürler. Tam solumda biri koşuyor bak şu an. Dışarıda bak tam şu.
Aha da burada. Oğlum çıksaydım be. O neydi?
Mal oldum lan sonunda.
Bismillah. <laughs> La havle ve la kuvvete illa. Ben adamın direkt bana döndüğünü şu yukarıdan selamünaleyküm diyerek birisi geliyor ya. Bir şey diyeyim mi? Bu arkadaşın direkt bana öyle dönmesi bir garip değil miydi sizce de ya? Dur bakayım bunun derdi neymiş bir öğrenelim. Reload atıyor, tam dibime kadar geldi. Bugün başıma neler geldi dostlar. O sebepten ben bundan şüpheliyim. Hani bugün ne hilecilere öldüm kaldı, ne anasını satayım. Duvar içinden beni bir Victor vurdu. Bak Ahmet koyar orayı birazdan. Şu adamdan bir kurtulalım. Bomba çekti buraya doğru bu arada adam. Adam benim orada durduğumu tahmin edip bomba çekti. Ama orada değilim ben. Yani bir şey yapamaz. Çok garip hareket. Ananı avru... Bismillah. İzliyor mu bu? Şu an hala emin değilim. Birkaç deneme yapacağım bu adam. Bak çıkma fake atayım mı? Gaza gelip çıktım anasını satayım. Şöyle birkaç hareketle şey yapabiliriz arkadaşlar. Anlayabiliriz eğer duvar izliyorsa. Çünkü bugün çok geldim. Vallahi çok geldim. Özellikle de hepsi Arap'tı. Bilmiyorum, anlamıyorum neden böyle yapıyorlar. Bomba çekti. Oğlum. AK'si var bir de ya. Ya da barrel mı o? Barrel'ı var. Tehlikeli. Bak şöyle çıkma fake'i atarsak o sıra sıkabilir bak. Yani göstermiş. <laughs> Bence izliyor arkadaşlar. Ben bu şimdi sumo... Aa, araba geldi oraya. Anlamsız bir smoke attı. Benim görüşümü kapatacak da kendi de göremez ama kendisi tabii güveniyor. Dışarıya rush attı bu arada. Dışarıya gelen arabaya. Vallahi arkadaşlar bu kadar şüpheci yaklaşmamın sebebi var. Bugün çok... Lan tövbe bismillah, dışarıdan yeni geldin. Smoke var, ses kasamazsın ki. Ne yapıyorsun sen? Nasıl izliyor duvarı? Bak baba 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 baba. Nasıl izliyor duvarı? Ben de bu adamı vururum. Şimdi ben yer avantajı bende değil mi? Şimdi buradan da çıkartmam onu. Tamam ama kendime de oynatmam ama ben bu adamı vururum dostum. Beni anlayacağınızı umuyorum. Üzerine oynamayacağım. Bunu almaya oynayacağım. Çünkü bugün başıma bir de şöyle bir şey geldi. Onu bir izlesenize Allah aşkına. Abicim gerçekten şurada silahsız kalan tek oyuncu falan olabilirim ben ya. Hayatınızda şuraya girip silah bulamadığınız oldu mu hiç? Baksanıza abi. Ve önüm arkam sağım solum da adam ha aynı zamanda. Önüm geliyor. Tam arkam da var. Nasıl yani lan? Araba geri gidiyor bu arada. Adam Victor dostlar. Beni duvarın içinden vuruyor. Tamam bu bir bak, onu biliyorum da. İzleyen de çok bak. Bu arada şu YG Jot var ya. O. Bizim bu hilecimiz YG Jot abi. Hilecimizin adı YG Jot.
Ne oluyor oğlum? Bir squad mı geldi buraya? Ve YG Jot hepsini vuruyor mu? Bak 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 bak, YG Jot'a bak. Bak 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 bak, birini daha baydı bak. Üste mi sıkıyor o? Kanka birini ben alayım mı ya valla. Hilen güzel ama benim de kill almam lazım. İzleyicilerim kill seviyor benim. Bak benimkinin mi? Bak yine birini baydı. Yok o başka lan. Bayan başka. Bir şey diyeyim mi? Bunlar yan yanalar ha. Bak YG Jot. Takım mı bunlar? Önümde bir... Ulan botu kaçırdım. Ananı avradım. Gelmişken lootunu ver. Bekle, seni lootlamamıştık. Şuradan bir cisim geliyor. İki tane çaldırdım. Bunu çaldırmayacağım. Bekle. Bunu da çalacaklar gerçi. Arkadaşlar YG Jot. Bak yemin ederim ki hilecinin adını tespit ettim. YG Jot. Alanda da değiliz, Allah kahretsin. 40 saniye var. Hileci beni buraya hapsetti ya. Yemin ederim hileci beni yeni moda hapsetti ya. Yemin ederim. Bak. Birini daha vurdu. Birinde bak takım değiller. Bu SMI ile deminden beri yan yana adam vurmuyorlar. Allah aşkına ölüm mesajını takip ediyoruz. Son bir dakikadır. Adamı bilerek vurmuyordu biliyor musunuz? Şimdi gitti izleye izleye adamın yanına gitti vurdu abi. Bu adam izlemiyorsa ben de yemin ederim ki bu oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Çok güzel hilesi var. Şu an burada durmam bile riskli aslında. Çünkü ya o tarafa çıkmam riskli. Herhangi bir yerden açı alır. Yerimi görüyor çünkü. Ama alan geliyor. Şu anda ikimizden birinin gitmesi lazım. Şuradan atlasam ne olur? Gidemem. Önümü tutar. Şuradan ağrı. Her yeri duyarım. O ne oğlum? Ben bu adamı buradan çıkartmayacağım bu arada. Ona şey yaptım. Hileci mi mumya mı? Göstereceğim ona şimdi. Hileci mi alır sarı mumya mı? Aa kaçıyor. Bir dakika. Oğlum nereye lan? Şerefsiz. Patlasana lan. Bas seni kahretmesin. Geber lan. Yat lan aşağı. Ağzına tükürdüğüm seni. Yemin ederim var ya. Bas abicim. Bas vural bas. Bütün loot bu herifte zaten. Hiç uğraşmaya gerek yok. Lootumuz kötü. Bütün loot bu herifte. Emin değilim ama bu adamın en az 15 kili falan var. Onu size söyleyeyim de ben. En az. En az abi. 20 de olabilir. Onu söyleyeyim. Bekle. Herkesi vurdu bu herif. Herkesi. One man squad bu arada bu adam. Onu da söyleyeyim size. Bas şunları at şunları at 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 at. 760. 762'ler lazım gerçi çünkü AK'ye döneceğiz galiba. Çünkü 45 ACP'miz yok. Ver bunu. Bekle. Şunu bir dön. Alana öleceğim anasını satayım heyecandan ya. Vallahi arkadaşlar nefes kesen bebek gibi bir maç dönüyor bence. Kill sayımız az ama alnımdaki <laughs> terleri görüyorsunuz. Heyecanlı yani, heyecan verici bir maç dönüyor. Hemen alana gireyim. İnşallah bu olaydan sonra bize winlemek yakışır. 6 tane rakibimiz kalmış abi. O Victor'u gördünüz değil mi dostlar? Adı da şey, ağlama oyna. Türk bu arada, o söyleyeyim onu.
Garantiye almak istiyorum. Kendimi bir kamufle edip öyle basacağım boostlarımı. Çünkü alan içinden emin değiliz. Yani böyle inanılmaz olaylarla dolu bir One Man Squad günü abi. One Man Squad'lara inanın sevmeseniz hiç bulaşmam ama çok sevdiğinizi biliyorum abi. O yüzden ben de seviyorum. Sizin sevdiğiniz bir şeyi severim otomatik. Tepeye bir drop düşüyor şimdi, tamam mı? Alan değerlendirmesi yapacak olursak. Şu tepenin var ya bak, şu en tepe. Boş olma imkanı yok. Ben de bu oyunu biliyorsam o tepe boş değil. O yüzden biz şu sağ eğimde, çukurda yer alırsak daha tatlı olur. Bir de orada şimdi eğim farkından eğim alamıyorsun tepeye. Ne kadar çok eğim dedim bilmiyorum. Arap hileci mumyanın gazabına uğradı. Ya da şey mi? Arap hileci sarı mumyanın lanetini şey oldu. <laughs> Arap hileci sarı mumyanın lanetiyle... Saçmalıyor mu ya? Dur Ahmet, sen bunun mantıklı olanı koy tamam bunlar arasında.
Tabii efendim.
Arap hileci sarı mumyanı... <laughs> Arap hileci sarı mumyanın gazabından kurtulamadı.
Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen?
Arap hileci sarı mumyayı Firavun'a gönder. <laughs> Abicim. Tamam, çok boş yaptım. Ahmet hepsini koyma. Sadece güzelini koy. Bak tamam, güzelini bu sefer söylüyorum. Sarı mumya Arap hileciyi beyaz mumyaladı. <laughs> Adam mı gördüm orada? Bak sağım da var. Oğlum çok güldük. Aa, bot bu. Aa, o zaman tepem yok mu benim? Tepem yoksa oynarım. O tepe normalde hep dolu olur da yani, yanlış anlamayın. Şu drop'a giden var mı diye bakalım önce. O tepeye geçmememin tek bir sebebi vardı zaten dostlar. O ne? Genelde hep dolu olur. Çok güzel yakaladım bunu, bekle. Sakın kaçma. Cidden mi? Gerçekten mi? Ama tepe bu sefer boş galiba. Harbiden boş yani. Kitabını yazayım mı PUBG Mobile'in? Okur musunuz arkadaşlar? Şöyle bir 3 seriden falan olursa. Bu adam yukarı çıkmış olamaz bu arada. 1 vs 1 tamam. Winledik. Arkanıza yaslanın abi. Ben win'i alırım buradan. Bu adam çünkü yukarı çıkamaz. İmkanı yok, çıkamaz bak. Bu adamın yukarı çıkabilmesi için hani nasıl diyeyim size? Ne bileyim ya. Kim olursa olsun. Adam ne olursa olsun çıkamaz yani şu an, onu söyleyeyim de. İmkanı yok abi. Çok avantajlı konumdayım ben. Hayatta geçirmem onu ki zaten size win seyretmek istediğimi biliyorsunuz. O yüzden geçemez abicim. Hayatta geçemez. Şu bombaları sen bir al. Bir kork. Bir ses kasama, bir şey olsun. Herhangi bir şekilde bir şey yap orada. Bu arada sağ açılabilir mi? Ne diyorsunuz? Sağ açılırsa sen...
Şimdi Ahmet. <laughs> Yaklaşık 1,5 dakikadır botla alakalı plan yapıyorum. Bunu koysan abicim izleyicimize karşı rezil olacağız. Burayı herhangi bir şekilde değiştiremiyorum. Bir şey desek. Videonun sonunda elektrik gitti. <laughs> Bilmiyorum. Arkadaşlar olabiliyor bazen ama adam abi yani hem cıplaktı, cıplak bot olmuyor, hem de aynı zamanda benim mermilerimden çok güzel kaçtı ya. Bana mı öyle geldi bilmiyorum. Telefon çalıyor bu arada. Konumuzla ilgisi yok ama. Arkadaşlar olur böyle vakalar. Sarı mumu yakalar diyorum. Gerçekten. O ne oğlum, evin içinden zor diye bir ses geliyor. Ha, tadilat gibi bir şey var sanırım. Lan dedim ne oluyor, evin içinden zor diye bir ses geliyor. Baba baba arkadaşlar. Baba duydun mu? Oo. Ne oluyor oğlum? Komşunun evini deliyorlar. Kilimiz az ama keyfi yüksek, seyir zevki yüksek bir maç olduğunu düşünüyorum dostlar. O yüzden atıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videodan çıkmadan lütfen hala abone değilseniz abone olmayı, yan kanalımızı biliyorsunuz uzun zamandır söylemiyordum zaten. Orada gerçekten sizlere ihtiyacımız var. 100.000 aboneye doğru gidiyoruz da. Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.